Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Salih Amel isimli kitabımızın oruç bölümü, orucun faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Umame radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kâle kultu ya Resulallah murni bi amelin kâle aleyke bis savm fe innehu la adle leh. Kultu ya Resulallah murni bi amelin kâle aleyke bis savm fe innehu la adle leh. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ya Resulallah bana bir ameli tavsiye et dedim. O da sana orucu tavsiye ederim, onun dengi yoktur buyurdu. Dedim ki ya Resulallah bana bir ameli tavsiye et. O da Efendimiz Aleyhisselam sana orucu tavsiye ederim, onun dengi yok buyurdu. Bu hadisimizi Nesai rivayet ediyor. Yine Nesai'nin rivayetinde aleyke bisavmi fe innehu la misle leh, sana orucu tavsiye ederim, onun gibisi yoktur şeklinde. Birisinde adle, birisinde misle şeklinde. Ebu Hureyre radıyallahu anh'unun rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kullu amel ibni Adem yudâafu el hasenetu aşru emthaliha ila seb'imiyeti dı'fin. Kâlallahu azze ve cel illa savme fe innehu li ve ana eczi bihi. Yed'u şehvetehu ve ta'amahu min ecli lis-saimi farhatan ferhatun inde fıtri ve ferhatun inde liqai rabbi ve la hulufu fihi atyabu indallahi min rihil misk. Ademoğlunun her ameli 10 katından 700 katına kadar katlanır. Allahu Teala buyurdu ki oruç hariç o benim içindir, onun sevabını ben vereceğim. Yemesini ve şehvetini benim için terk eder. Oruçlu için iki tane sevinç anı vardır. İftar esnasındaki sevinci ve Rabbine kavuştuğundaki sevinci, yani sevabından dolayı. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Kâle inne fil cenneti bâben yuqalu leh er-rayyan yedhulu minhu sâimûne yevmel kıyâme la yedhulu minhu ahadun gayruhum yuqalu eyne sâimûn feyekumûne la yedhulu minhu ahadun gayruhum fe izâ dakhalu uğlika felem yedhul minhu ahadun. Cennette Reyyan adında bir kapı vardır. Kıyamet gününde oradan oruçlulardan başkası giremez. Nerede oruçlular diye seslenilir. Oruçlular kalkarlar. Oruçlulardan başka kimse o kapıdan giremez. Oruçlular girince kapı kapatılır. Yine Ebu Hureyre ve Ebu Said el-Hudri'nin rivayeti, ikisi Efendimiz Aleyhisselam'dan rivayet ediyorlar. Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnna Allah Azze ve Celle yekulu inne savme li ve ene eczi bih. İnne lis-saimi ferhateyn İzâ eftara feriha ve izâ laqiyallaha fecezahu feriha vellezî nefsu Muhammedin biyedih lehulufu femis saim etyebu indallahi min rihil misk. Allah-u Teala buyurur ki oruç benim içindir, mükafatını ben veririm. Oruçlu için iki tane sevinç anı vardır. Biri iftar ettiği zaman, biri de Allah'a kavuşup Allahu Teala mükafatını verince. Muhammed Aleyhisselam canı elinde tutan Allah'a yemin ederim ki Allah katında oruçlunun ağız kokusu miskten daha hoştur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ramazan'ın faziletiyle alakalı gelen rivayetler Ebu Hureyre radıyallahu anh'un naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ kâne evvelu leyletin min şehri Ramazan suffidati'ş-şeyatîn ve maradatul cin ve gullikat ebvâbun nâr felem yuftah minha bâbun ve futtihat ebvâbul cenneti felem yuglak minha bâbun ve yunâdi munâdin ya bâgiyel hayri akbil ve ya bâgiyeş şerri aksir ve lillahi utekâ'u minen nâr ve zâlike kulle leyletin. Ramazan ayının ilk gecesinde şeytanların ve cinlerin en azgınları zincire vurulur. Cehennem kapıları kapatılır, onlardan hiçbiri açılmaz. Cennet kapıları açılır, onlardan hiçbiri kapanmaz. Melek şöyle seslenir: Ey hayır işlemek isteyen yönel, ey şerri işlemek isteyen vazgeç. Ramazan'ın her gecesi Allahu Teala'nın cehennemden azat ettiği kulları vardır. Hadisi İmam Tirmizi rivayet ediyor. Cabir bin Abdullah radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnne lillahi azze ve cel inde kulli fitrin utaka ve zâlike fî kulli leyletin. Ramazan'ın her gecesinde Allahu Teala'nın azat ettiği kulları vardır. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen Men tekarrabe fihi bi hasleti minel hayr kâne kemen edde farideten fîmâ sivâh ve men edde fihi farideten kâne kemen edde seb'îne farideten fîmâ sivâh. Kim Ramazan ayında hayırdan bir hasletle Allah'a yaklaşırsa Ramazan'ın dışında işlediği bir farz gibidir. Her kim Ramazan'da bir farzı eda ederse Ramazan'ın dışında işlediği 70 farz gibidir. Bu hadis zayıf bir senetle gelse bile bu konuda birçok hem ayet hem hadis olduğundan dolayı Bu hadisle amel edilir. Ramazan'da umre sevabı, mesela bu konuyla alakalı olarak Ramazan'da umrenin sevabı hacca denk olur. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam beyanı var. Diğer ibadetler de buna kıyas edilebilir. Kur'an'ın bu ayda inmiş olması, 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin de bu ayda olması önemli hususlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayda esen rüzgardan daha cömert olması, bu ayın diğer aylardan daha hayırlı olmasına yeterli delildir. Ramazan ayında umre yapmanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler, İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Umretun fi Ramazan ta'dilu hacceten. Ramazan'da yapılan bir umre hacca denktir. Diğer rivayetimizde yine İbn Abbas'tan geliyor. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu: Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li imra'etin minel ensar ma mena'aki en tehujci ma'ana قالت لم يكن لنا إلا ناضحان فحج أبو ولدها وابنها على الناضحين وترك لنا ناضحا ننضح عليه قال فإذا جاء رمضان فاعتمري فإن عمرة فيه تعدل حجة. Efendimiz Aleyhisselam hacından döndüğünde ensardan bir kadına bizimle birlikte hac etmene engel olan nedir buyurdu. Kadın bizim iki tane su çeken devemiz vardı. Bunlardan biriyle kocam ve oğlum hac etti. Diğeriyle de arazimizi suluyoruz dedi. Resulullah Aleyhisselam Ramazan ayı gelince bir umre yap. O ayda yapılan bir umre sevap bakımından bir hacca denktir. Diğer rivayette ise Efendimiz Aleyhisselam فَاِنَّ عُمْرَةً فِي رَمَضَانَ تَقْضِي حَجَّةً مَعِي. Çünkü Ramazan'da yapılan bir umre benimle yapılan bir hac yerini tutar buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisimizi İmam Buhari ve İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Bir önceki hadisi de İbn Hibban rivayet etmişti. Ramazan orucu ve gecesini ibadetle geçirmekle alakalı gelen rivayetler. Ebu Hureyre radıyallahu anhu rivayet ediyor hadisimizi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Men sâme Ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih ve men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Kadir gecesini namaz kılarak geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Bu hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor.
Ebu Zer radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İnnehu men kâme ma'al imami hatta yansarif kutibe lehu kıyamu leyletin. Her kim yatsı namazını imam bitirinceye kadar onunla kılarsa geceyi ibadetle geçirmiş gibi sevap yazılır. Yani bir kimse yatsı namazını imamla beraber kılarsa inşallah Kadir Gecesi'ni de ihya etmiş olur, yakalamış ve o geceyi ya da gecelerini, Ramazan gecelerini ibadetle geçirmiş sevabı alır. Ramazan'ın son 10 gününde ibadette gayret etmekle alakalı gelen rivayetler, Hz. Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yectehidu fil aşril evâhiri mâ la yectehidu fi gayrihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının son 10 gününde başka gecelerde göstermediği gayret ve çabayı bu gecelerde gösterirdi. Hz. Ayşe radıyallahu anh'ın rivayeti o şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalel aşru ahyel leyle ve eyqaza ehle ve cedde ve şeddel mi'zer. Resulullah aleyhisselam Ramazan ayının son 10 günü girdiğinde gecesini ihya eder, ailesini de uyandırır, eşlerinden uzak dururdu demiştir. Kadir Gecesi hakkında gelen rivayetler, İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İltemisuha fil aşril evâhiri yani leyletel kadri fe izâ da'ufe ahadukum ev aceze fela yuglabenne ala seb'il bevâki. Kadir Gecesini son 10 gecede arayınız. Eğer biriniz sonlarındaki 10 gecede zayıf kalır ve aciz olursa geride kalan 7 geceden geri kalmasın. Abdullah bin Üneys'in rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Teharravha leylete 23. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın 23. gecesinde Kadir Gecesini arayın. Hazreti Muaviye'nin rivayeti, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İltemisuha leyletel kadri leylete 27. Kadir Gecesini Ramazan'ın 27. gecesinde arayın. Yine Hazreti Muaviye'den gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İltemisu leyletel kadri ahira leyletin. Kadir Gecesi'ni Ramazan ayının son gecesinde arayın. Ama şunu muhterem Müslüman kardeşlerim iyi dikkat edelim. Ramazan'ın her gecesini Kadir Gecesi gibi görmeye çalışalım. Her gecesini ihya etmeye gayret edelim. Yani her geceyi Kadir Gecesi bilelim. Ve Ramazan'ın bu gecelerini ihya etmeye gayret edelim. Yani bütün himmetimizi, gayretimizi 27. geceye, şeytan öyle diyor, öyle vesvese veriyor, öyle planlatıyor. 27. gece diyor. Diğer geceler ne yapacaksın? Tek bir gece mi ibadet edeceksin? Allahu Teala sadece bir geceyi mi hasredeceksin? O gecede de hasta oldun, ne olacak? Ya cemaate katılamadın, ya teravihe katılamadın, ne olacak? Bütün geceler gitti. Diğer geceleri de ihya etmedin sen. Onlar da ona çünkü ertelenmişti, ona ertelemiştin sen hep. Ama ne oldu? O geceyi de ne yapamadın? İhya edemedin. Kadir Gecesi'nin özellikleri meleklerin taşlarının sayısından fazla oldu. İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın rivayeti enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi leyletil kadri kâle fi leyletil kadr leyletun semhatun talqatun la harrate ve la baride tusbihu şemsuha sabihataha daifeten hamra. Efendimiz Aleyhisselam Kadir Gecesi hakkında şöyle buyurdu. O gece aydınlık ve hoş bir gecedir. Ne sıcak ne de soğuktur. O gecenin sabahında güneş gözleri kamaştıran ışıkları bulunmaksızın doğar. Yani Kadir Gecesi'nin özelliği bu. Yani eğer biz geceden onu tespit edeceksek ibadetle geçireceğiz. <clears throat> Hangi gece Kadir Gecesi? O gece aydınlık ve hoş bir gece. Ne sıcak ne de soğuk. O gecenin sabahında güneş gözleri kamaştırmaksızın, ışıkları bulunmaksızın doğar. Yani güneşe baktığında gözünü almaz. Öyle bir doğacak. Çünkü şeytan o gece ne yapamıyor? Çıkamıyor ve sabahına da şeytan güneşle beraber çıkamıyor. Ondan dolayı hem şeytandan uzak hem de o günün sabahında güneş ışıkları olmaksızın, göz kamaştırmaksızın doğacak. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Leyletul kadri leyletus sabi'ati ev tasi'ati ve işrin ve innel melaikete tilkel leyle ekseru fil ardı min adedin hasa. Kadir Gecesi Ramazan ayının 27. ya da 29. gecesindedir. O gece yeryüzündeki meleklerin sayısı çakıl taşlarından daha çok olur. Sahurun faziletiyle alakalı gelen rivayetler, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Es-sahuru ekluhu bereketun fela teda'uhu velev en yecra'a ahadukum cür'aten min ma'in fe inna Allah azze ve celle ve melaiketehu yusalluna alel mütesahhirin.
Sahur yemeğini bırakmayınız. Sahurda bir şey yemek berekettir. Sizden birisi bir yudum suyla da olsa sahur yapsın. Sahur yapanlara Allahu Teala rahmet eder. Melekler de o kul için af dilerler. Amr bin As'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Fadlu ma beyne siyamina ve siyami ehlil kitab ekletu sahari. Bizim orucumuz ile ehli kitabın orucu arasındaki fark sahur yemeği yemektir. Abdullah bin Amr'ın rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tesahharu velev bi cur'atin min ma'in. Bir yudum suyla da olsa sahur yapınız. Cabir radıyallahu anh'un rivayetinde ni'me sahuru lil mu'mini et-temr. Mümin için sahur yemeğinde hurma ne güzel yiyecektir. İmsak yani sabah ezanını işiten elinde içecek varsa ne yapar? Bununla alakalı gelen bir rivayet. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ semi'a ahadukumul nidâ'a vel inâ ala yedih felâ yeda'hu hatta yakdiye hâcetehu minhu. Sizden birisi imsak ezanını işitince elinde yiyecek veya içecek kabı varsa ihtiyacını giderene kadar kabı indirmesin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu rivayetimizi Ebu Davud rivayet ediyorlar. İftarı erken yapmanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler Sehel bin Sa'd radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tezalu ummeti ala sünneti ma lem tentazir bi fıtriha en-nucum. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ kâne sâimen emara raculen feavfa ala şeyin fe izâ kâle gâbeti şems aftara. Efendimiz Aleyhisselam ümmetim yıldızları beklemeden, hava kararmadan iftar ettikleri sürece sünnetim üzeredirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oruç tuttuğunda bir adama güneşi gözetlemesini emreder, adam güneş battı deyince iftar ederdi. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yazalun nasu bi hayrin ma accelul fitra. İnsanlar hemen iftar ettikleri sürece devamlı hayırda olurlar, hayır üzere olurlar. Ebu Hureyre'den gelen rivayette Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yazalun nasu bi hayrin ma accelul fitra accilul fitra fe innel yehuda yuakhirun. İnsanlar iftarda acele ettikleri sürece hayır üzeredirler. İftarı acele edin çünkü Yahudiler iftarı geciktirirler. Bu da İbn-i Mace'de geçen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselam'ın iftarı ve iftardan sonra duası. Enes bin Malik'ten gelen bir rivayette şöyle dedi.
Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuftiru ala rutabatin qabla en yusalliye fe in lem tekun rutabat fe ala temarat fe in lem tekun hasavati min ma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmadan önce birkaç yaş hurma ile iftar ederdi. Yaş hurma yoksa kuru hurma ile, o da yoksa su ile iftar ederdi. Mervan bin Salim radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Ra'aytu İbn Umar'a yakbidu ala lihyeteyhi feyakta'u ma zada ala'l keffi ve kâle kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza aftara kâle zehebel zama'u ve belletil urûk ve sebetel ecru inşallah. İbn Ömer'i gördüm, sakalını avuçlar, fazla olan kısmını keser ve şöyle dedi. Yani bir tutam dedi deriz ya, bir tutam tutar, onun fazlasını keserdi. Resulullah Aleyhisselam iftar ettiği zaman şöyle derdi. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. İnşallah oruçtan elde edilen sevap da gerçekleşti. Oruçluyu iftar ettirmenin faziletiyle alakalı gelen bir rivayet, Zeyd bin Halid el-Cühani radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men fattara saimen kutibe lehu mislu ecrihi la yenkusu min ecrihi şey'un. Kim bir oruçlu iftar ettirirse oruçlunun sevabından bir şey eksilmeksizin iftar ettiren aynı oruç tutmuş gibi sevap yazılır. Sadakayı fıtırla alakalı gelen bir rivayet İbn Abbas'tan geliyor rivayetimiz. Şöyle dedi. Farada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zekatel fıtri tuhreten lis-saimi minel lagvi ve'r-rafesi ve tu'meten lil-mesakin femen eddâha qabla salati fehiye zekatun makbule ve men eddâha qabla salati fehiye sadakatun mine's sadakat. Resulullah Aleyhisselam fıtır sadakasını oruçlu için boş ve çirkin sözlerden temizlenme ve fakirlere de yiyecek olsun diye vacip kıldı. Kim bayram namazından önce sadaka verirse kabul edilmiş fıtır sadakasıdır. Kim de namazdan sonra verirse sadakalardan bir sadakadır. Onun için fıtır sadakasını erken vermeye gayret edelim. İhtiyaç sahipleri ihtiyaçlarını görsünler. Ne zaman vacip olur fıtır sadakası? Bayram günü, bayramın birinci günü sabahleyin. Bayram namazdan önce fıtır sadakası vacip olur. Kişi ne yapmalı? Ondan önce vermeli. Efendimiz Aleyhisselam kim önce verirse o sadakadır. Kim de vermezse normal bir sadaka sayılır.
Nafile oruçla alakalı gelen rivayetler, ezan bitene kadar o kısmı da okumaya gayret edelim. Elim yani dilimizin döndüğü kadarıyla bir gün oruç tutup bir gün oruç tutmamanın fazileti. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma'nın rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Efdalu savmi savme ahi Davud'a kâne yasumu yevmen ve yuftiru yevmen ve la yefirru iza laqa. En üstün oruç kardeşim Davud'un orucudur. Bir gün tutar, bir gün yerdi. Düşmanla karşılaşınca savaştan kaçmazdı. Pazartesi ve perşembe orucu Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Tu'radul a'malu yevmel ithneyni vel hamis fe uhibbu en yu'rada ameli ve ana saim. Pazartesi ve perşembe günleri insanların amelleri Allah'a sunulur. Ben de amelimin oruçlu iken sunulmasını isterim. Her aydan 3 gün oruç tutmanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men sâme min kulli şehrin selâsete eyyâmin fezâlike siyâmu dehri. Feenzelallahu azze ve cel tasdîka zâlike fî kitâbih. Men câe bil haseneti felehu aşru emsâliha el yevmu bi aşreti eyyâmin. Kim her aydan 3 gün oruç tutarsa bütün seneyi oruçla geçirmiş gibi sevap kazanır. Allahu Teala bunun ölçüsünü kitabında şöyle belirtmektedir. Kim Allah'ın huzuruna iyilikle gelirse ona getirdiğinin 10 katı vardır. Kim de kötülükle gelirse o sadece getirdiğinin dengiyle cezalandırılır. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Efendimiz Aleyhisselam bir gün 10 gün sayılır buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Diğer rivayetimiz Ebu Zer radıyallahu anhu'dan geliyor. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, İza sumte mineşşehri selâsete eyyâmin fesum selâse aşrete ve arba aşrete ve hamse aşrete. Ey Ebu Zer, her aydan tutacağın oruç o ayın 13, 14 ve 15. günleri olsun buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.